Merhaba arkadaşlar. Onur Miraç.
Ben de buraları düzenliyorum.
Onur Miraç da buraları düzenliyor çocuklar. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün sizinle meslekleri öğreneceğiz. Bakın burada doktor var. Terzi, aşçı, itfaiyeci, polis arabası ve tamirci. Burada da onların malzemeleri var. Onları eşleştireceğiz. Burada neler var Onur Miraç? Bunları da sen söyler misin anneciğim? Bu hayvanlar ne? Aa, bunlar ne? Burada bir kuyruk gördüm. Burada da ne yapacağız biliyor musunuz çocuklar? Hayvanlarla kuyrukları eşleştireceğiz.
Ellerime bakın boyayı. Tamam.
Evet. Onur Miraç boya yaptı. Ellerini de boyamış. Hadi o zaman hayvanlarla başlayalım. Hadi anneciğim başla. Aa, bu bir ne? Papağan. Papağanın kuyruğu nerede acaba?
Tamam.
Bakalım siz buldunuz mu çocuklar? Ben gördüm mü acaba? Ben gördüm. Renkli renkli kuyruğu var. Onur Miraç göremedi galiba. Evet. Ver bakalım anneciğim onu bakın. Papağanların kuyruğu renkli. Evet, şöyle ne yaptık? Papağanla kuyruğunu eşleştirdik. Hop, ayırdık. Hadi anneciğim diğerlerini de eşleştirmelerini sen yap.
Timsahın kuyruğu.
Evet, bakın Onur Miraç timsahı da buldu. Timsahı da eşleştirdik. Böyle bunları buraya ittirelim. Gördünüz mü?
Bu da yiyin kuyruğu. Bu da yiyin kuyruğu.
O neyin kuyruğu? Bul bakalım. Filin kuyruğunu da buldu Onur Miraç. O zaman ne yapalım? Filin kuyruğunu da aldık. Hop. Başka neler var? O ne anneciğim? Neyin kuyruğu o? Ay, korkuyorum ben.
Korkmuyor.
Diye kaplanın kuyruğu, evet. Şöyle bakın, bunu da ne yaptık? Kaplana da kuyruk yaptık. Kaplanı da eşleştirdik. Hadi anneciğim devam edelim bakalım. Bakın eşleştirdiğimiz hayvanları böyle koyuyoruz. Çok eğlenceli bir oyun. Didit didit didit. Hadi bakalım.
Mandanın kuyruğu.
Bakayım. O bence mandanın kuyruğu mu? Değil sanki anneciğim. Ne dersin? Sanki başka bir şeyin kuyruğu gibi geldi bana ama
Mandanın kuyruğu.
o değil. Ya da bu mu? Doğru bildin galiba ya. Ben bilemedim. Evet. <laughs> O zaman bunu aldık. Hadi bakalım diğerlerini eşleştir. Ay, tıs diye bir şey görüyorum Onur Miraç. Tıslayan bir şey görüyorum. Bakayım anneciğim. Evet bakın yılan da. O da senin önünde mi dursun? Hadi şu tarafa çekelim onu da. Bakın yılanı da eşleştirdik. Başka neler var? Aa, maymun var. Kıvrımlı kıvrımlı kuyruğu var. Ağaca dolanmış. Ağaca dolanmak için kuyrukları öyle olur ya. Bak hepsini açalım da rahat görebil.
Evet. Onu da yaptın anneciğim. Harikasın. Gel onu da koyalım.
Dur.
Evet, böyle doğru. Bakalım başka neler var. Aslanı da bulduk.
Gelmişim.
Evet. Aslan ormanların kralı.
Vay!
Evet, bunu da alalım. Hop, bunu da şöyle yapalım çocuklar.
Zebranın kuyruğu.
Zebranın kuyruğunu da bulduk. Onu da aldık. Ben zürafa ve kuyruğunu görüyorum. Dedet dedet. 3 tane mi hayvanımız kaldı? Evet, 3 tane. Hop, zürafanın da kuyruğunu bulduk. Hop. Evet, bunları da eşleştirdik. Bu ne? Hipopotam. Bu ne? Su aygırı. Hepsini tamamladık. Bakın çocuklar, siz de evinizde, biz bunları yazıcıdan çıkarttık. Evimizde yazıcı vardı. Siz evinizdeki dergilerden, boyama kitaplardan hayvanların kuyruklarını kesip sonra da eşleştirme oyunu oynayabilirsiniz. Bakalım burada neler var? Bu çok eğlenceli. Meslekler. Önce tanıtalım anneciğim. Bakalım. Bu ne? Bu ne anneciğim? Evet, o zaman doktora koy. Doktorun etrafına koyabilirsin bunu bakın. Bu bir stetoskop. Bu bir doktorun. Ben sana vereyim anneciğim. Burada ne çıktı? Aa, bir bıçak ve kesme tahtası. O da aşçının. Evet, onu da böyle koyalım. Şunları da şöyle ayıralım. O ne anneciğim? Su hortumu, değil mi? O da itfaiyecinin.
Ev gibi oldu.
Ev gibi oldu. Evet anneciğim, bu ne?
Bak şuraya da kapı yaparsak olur bence.
Hayır anneciğim, kapı yapılır mı canım? Bu da polisin. Bak, okul otobüsü var. Okul otobüsüne trafikte yolu açmışız. O zaman bu nedir? Hı?
Bilmiyorum.
Trafik polisi anneciğim, bak yolda gidiyor. Trafik polisi. Bakın çocuklar, bu da trafik polisi. Verir misin anneciğim? Bunu da böyle eşleştirdik. Gördünüz mü? Hepsine bakıyoruz. Burada da bir tamirci var. Bakalım şimdi sırada kim var? Aa! Bir bisiklet var. Bisiklet yolundan giden. Bu nerede olur? Trafikte ise?
Pardon.
Evet, o da trafik polisi anneciğim. Bisiklet yolundan gider. O da trafikle ilgili. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Aa, bu ne? Bir tornavida çıktı. Tornavida kimin aletidir? Evet, bu da bir tamircinin.
Dur, ev gibi.
Tamam, ev gibi yap. Şimdi alıyorum. Onur Miraç, kırt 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 bir makas var. Kimler makası kullanır en çok?
<laughs> Berber, ama berber kullanır, doğru, haklısın ama burada kimler var? Bence burada terzi kullanır. Dikiş dikene ne denir? Terzi denir. Bakın bunu da terziyle eşleştirdik. Bu da güzel bir oyun oldu. Hemen bakıyoruz. Elime baktım baktım ne geldi? Aa, bu da bir anahtar. Bunu kim kullanır? Evet, onu da tamirci kullanır. <gasps> Diyor ki ateşle yaklaşmayınız. Yangına sebep olursunuz. Bu logo nerede vardır? Evet, o da itfaiyeci de su fışkırtıyor, gördünüz mü? Aa, bir dikiş makinesi var ve bir dikiş dikiliyor.
Terzi.
Terzi, evet, terziler dikiş diker. Bu neymiş? Bakıyoruz hemen. İlaçlar var, hap var. Kim ilaç yazar bize? Kim hap verir? Evet, doktor teyze. Baktım, bakın burada neler var. Ah, elime ne geldi? Aa, Onur Miraç, iğneler var, iplikler var. Bunları kim kullanır? Hı? İğne ile iplikle kimin işi vardır anneciğim? Terzi. Evet, o da terzinin. Onu da terziyle eşleştirelim. Onu da bu tarafa koyalım çocuklar. Bakalım başka ne var? Elime ne geldi? Aa, bir tane pense geldi. Penseyi kim kullanıyor? Bakın arabanın altına girmiş bir tamirci. Penseyi de koyduk. Evet, başarılı. Ay, burada bir şırınga var. Evet, o da doktorun. <gasps> Nani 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 diye bir ambulans geliyor. O da doktor. Anneciğim onları şöyle düzgünce koyalım mı görünsün hepsi bakın. Bunlar da doktorun. Şöyle koyalım. Baktım baktım baktım. Elime ne geldi? Bu neymiş anneciğim? Aa, araba için yağ. Arabanın yağı bitmiş. Evet, o da kimin? O da tamircinin. Didit didit. Ay, burada bir metre buldum. Ölçecek, biçecek de güzel güzel kıyafetler dikecek. Bu da kimindir? Evet, bu da terzi. Anneciğim niye hiç konuşmuyorsun ya? Konuşsana. Aa, Onur Miraç, burasının yaya yolu olduğunu gösteren bir tabela. Evet, bu da trafikte, trafik polisi. Aa, bir mikser var burada. Çırpacağız ve kek yapacağız. Bunu kim kullanır? Evet, mutfakta ve bunu da aşçı kullanır. Aşçının etrafına da koyduk.
Bak, bak ben kek yapıyordum.
Bakın güzel bir pasta yapmış.
Bak, bak ben kek yapıyorum. Ne yapacağım?
Evet, çırptın, harikasın. Aa, burada da tencere tavalar var. Bunlar nerede olur?
Do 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 do.
Onlar da mutfakta olur. Onu da koyduk. Harikasın anneciğim. Oo, 3 tane kaldı. Onur Miraç baksana, yaya yolundan geçen öğrenciler var. Okula gidiyorlar. Yaya yolunu kim bulunur yaya yolunda? Evet, trafik polisi değil mi? Yayalar yaya yolundan geçer. Aa, burada bir fırın gördüm ve bir ocak gördüm. Bu nerede olur? Mutfakta ve aşçınındır o da. Güzel güzel yemekler yapar bize. Mis gibi kek koktu. Burada bir yangın tüpü buldum Onur Miraç.
Ah bak, keki yaptım ya ben.
Hı.
Şimdi ısıttım. Ne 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 ne.
Bir de yedin. Onur Miraç bir yangın tüpü buldum. Evet, onu kim kullanır peki? Evet, o da itfaiyecinin. İtfaiyeciler yangın tüpünü kullanır. Bir tane son kaldı. Nani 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 diye bir ne geliyor? Bakın bir itfaiye arabası. Onu da buraya koyalım mı? İşte oldu. Gördünüz mü çocuklar?
Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Nasıl bir şey yapmak istiyorsun? Bakın hepsini eşleştirdik bütün meslekleri. Evet, biz onları öyle kesmiştik aslında. Şekilleri var. Onur Miraç da tam onları yerine takmak istiyor. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni eğitici, öğretici videolarda görüşmek üzere. Siz de böyle farklı dergilerden falan yine böyle bir itfaiyenin falan olduğu, mesleklerin olduğu şeyleri böyle kesebilirsiniz. Kendinize böyle bir oyun kurabilirsiniz.
Tata.
Görüşürüz.